Arkadaşlarıyla birlikte eski sevgilisi Öykü Uslu'nun İstanbul Cihangir'deki evinin önüne gelen Çağatay Akman, zile basarak Öykü Uslu'yu aşağı çağırdı. Aşağı inen genç kadın, Çağatay Akman tarafından darbedildi. İhbar üzerine olay yerine polis sevk edildi. Polis ekipleri, Çağatay Akman'ı ifadesi alınmak üzere Karaköy Polis Merkezi'ne götürdü. Geceyi karakolda geçiren Akman, sabah serbest bırakıldı. Çağatay Akman, Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısıyla çıkış yapmıştı. Bu olayın akabinde, Öykü Uslu kimdir sorusu gündeme geldi. İşte Öykü Uslu'nun biyografisi. Öykü Uslu kimdir? Cihangir'de yaşamını sürdüren Öykü Uslu, Çağatay Akman'ın eski sevgilisidir. Uslu'nun doğum tarihine dair detaylı bir bilgi yer almıyor. Ancak genç kızın oyuncu olduğu biliniyor. Uslu'nun Instagram'da toplamda 2297 takipçisi bulunmaktadır. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.